Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz bir önceki bölümde buralara falan girdik. Ve Rain şu anda yanımda ve Umut Craft'ın bana yardım edeceğini söyledi. Ben şimdi ona bir tekrar yazı yazacağım arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ben ona yazdım. Umut Craft nerede yazdım? Arkadaşlar o da bana follow me yazdı. Evet arkadaşlar, Rain 1141'i takip ediyorum ve beni şuraya gibi bir yere götürüyor. Bu ne arkadaşım? Burası zaten çok değişik bir yer. Allah Allah. Aha geldik. Neresi burası? Domuzların olduğu bir yer. Ve şu anda Rain 1141'i takip ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hadi Rain. Nereye gideceksek götür beni. Arkadaşlar Rain efsanesi de çok değişik. Bununla ilgili bir video yapabilirim aslında. Bugün. Hadi gidelim. İlerle. İlerle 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 ilerle. Burası çok değişik bir yer. Bu ne? TP to Shop. Ha? Atla. Ha? Ryan! Ryan bekle. Ryan burası neresi? Çok değişik bir yer. Ryan. Ryan peki Umut Craft nerede acaba? Burası mı? Teşekkürler. Dur bir saniye. Thank you yazdım. Arkadaşlar Ryan 1141 oyundan çıktı. Benim Umut Craft'ı bulmam gerek. Burayı gösterdi bana. Umut Craft nerede ya?
Biri mi geldi mi? Efe neredesin lan?
He? Umut?
Geliyor da kendi görünüşün yok.
Umut neredesin?
Altındayım.
Beni nasıl görüyorsun?
Adından kardeşim.
Neredesin? Umut, Entity ne yaptı sana?
Şuradayım hala, görmüyor musun?
Umut seni buraya kim getirdi?
Bilmiyorsun ki.
Seni buraya Ryan mı getirdi, Entity mi?
Ryan derken o kim?
Paralı asker beni öldürmek için geldi. Umut gel, kurtaracağım seni. Işınlanamayan ama Umut sana bir şey verebilirim. Bloğum da yok ki üstümde. Umut al bunu. Bak orada bir kılıç attım sana. Bekle, ben blok alıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar gidip blok alayım. Aldım. Oo, aldım aldım. Umut bekle, geldim gittim. Kurtaracağım seni. Umut gel, çıkacaksın. Entity'den intikamımı alacağız, gel. Hadi al şunu. Üstümde komut bloğu var. Buradan çıkacağız, gel serverımıza gideceğiz.
Gerçek dünyamıza geri gidebilirsek iyi bir şey abi.
Merak etme. Çıkacağız buradan.
Ne koyuluyor?
Bir saniye, komut bloğum var üstümde. Seni buraya TP'leyeceğim. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar bunu buraya koyacağım şimdi ama koyulmuyor. Umut seni ben... Olamaz. Umut. Komut bloğu da koyulmuyor. Bekle. Buradan çıkartacağım seni. Buraya kim seni hapsettiyse. Bekle.
Kardeşim herhalde bayıldım.
Hop. Arkadaş hayır, ben de düştüm, olamaz. Buradan şimdi nasıl çıkacağız? Bir planın var mı? Buldum. Benim aklımda bir şey var. Umut, bloklarını bana at.
Envantere girmiyorum ki atayım.
At bana at.
Atılmıyor.
Teşekkürler. Hadi Umut, beni takip et.
Neredesin hocam?
Ya bu. Hadi hadi hızlı ol. Benim aklımda bir fikir var. Buradan çıkacağız.
Hala üstümde Fin askeri kostümü var. Hayır abi.
Burada bir tane bir yeri var. Oradan çıkacağız. Ah, komut bloğu işe yaradı Umut. Çıktık buradan.
Onu anladım da.
Umut yukarıya bak.
Yukarıda bir yerde delik var.
Oradan çıkacağız. Hazır mısın?
Nasıl yere gittim?
Bende ne var sence? Hayır, bu değil. Şunu al. Ama bunu uçamıyorum. Bana su lazım.
Su şurada bak. Yerlerde şurada var. Şurada var bak.
Buradan çıkamam. Ama bana bir su kovası versen buradan çıkma şansımız olabilir. Buradan bir şekilde çıkacağız Umut, bekle. Çıkartacağım bizi buradan. Ryan beni kandırdı resmen. Bak suyun içindeyken bunu kullanabiliyorum.
Ryan kim abi?
Ryan paralı asker. Beni öldürmek için gelen bir paralı asker.
Ama mızrak mı?
Umut bak. Mızrakla çıkacağım tabii. Oyunu baga sokup yukarıya açamayacağım. Bizim ortamımız koordinat 690 eksi 690'lardaydı Umut. Hazır mısın? Çıkacağım buradan.
Ne bile bana önce üst yükleyle bir sürü bayağı zamanlık iksirim vardı.
Tamam çıkacağız, merak etme.
Anladım.
Kurtaracağım seni hadi. Çıkacağız buradan.
Ben hiç su alınıyor mu?
Umut başardım. Koordinatları 1,5 saattir giriyorum. Başardım. Şunun üstüne geçince artık server'a gidiyoruz. Hazır mısın?